Alo, kız ne diyorsun kız? He, böyle ne diyeceğiz sevgililer gününde? Be, vallahi bilmiyorum anam. Bizimkinden böyle konuştum, sesi güzel geldi. Belki bir şeyler yapar diye düşünüyorum ama pek de ümitli değilim yani. He, e, baka gele inşallah. İyi yeri, güle güle. Hoş geldin canım. Hediye mi aldın bana? Lan bu ne kele? Kelleyle karın mı? He, kelleyle karın aldım işte. Ben sevgililer günü için hediye bekliyorum, sen bana kelleyle karın mı getirin Mehmet? Daha ne isteyin? İki tane de mumbar attırdım yanına büyüğünden. Ne güzel işte pişir yiyek kendini. Boklu karın yüzüğe çalına Mehmet.
La konuşmazsın sonra kodumu senin ağzını burnunu kana belerim ha.
Ey ey, ey tamam. Ha burada dursun, yaparım ederim sabah.
Tayat alımdan aldım geldim sen. Daha nasıl romantik olayım?
Tamam git, ben bir şey istemem senden, git.
Pişir de ye kendini.
Kara kara de.
Sen kara kara dert ye. Bu.